Bugün Polat ailesinin davası vardı. Ara karar çıktı. Ara karar Polat ailesini sevindirdi. Dilan Polat, Engin Polat neredeyse sevinç gözyaşlarına boğuldu. Tabii takipçileri de çok sevinmiştir. Çünkü ne olsa onlardan daha derin yaşıyorlar o duyguları. Ben de burada onlarla ilgili bir haber paylaştığımda zaten altta yorumlarda vatan savunur gibi savunuyorlar gerçekten. Polat ailesinin sıkı bir fan kitlesi var. Bu sevinçlerini de tabii yine fanlarıyla, takipçileriyle storylerde paylaştılar. Peki neye bu kadar sevindiler? Tabii ki ara karara dedik. Ne çıktı? Şöyle ki biliyorsunuz şirketlerine kayyum atanmıştı bu dava sürecinde. TMSF'nin atadığı bir kayyum yönetiyordu şirketlerini. Şimdi ara karar şu şekilde: kayyum yönetiminden çıkacak artık bu şirketler ve denetim kayyumu olacak. Bu ne demek? Yönetim kayyumu, denetim kayyumu. Şöyle ki yönetimden çekilecek kayyum, yani yönetim yine eskisi gibi Polat ailesine devredilecek. Şirketleri yine Polat ailesi kendileri yönetecek. Ama işlem yaptıklarında, o mali işlemlerde TMSF'nin atadığı bir kayyum denetim yapacak. Yine onun denetimine tabi olacaklar. Durum bu. Bu karar Dilan Polat ve Engin Polat'ı çok sevindirdi. Evde birbirlerine sarılıp hemen o anda tabii ki her anlarını görüntüledikleri gibi bu anı da ölümsüzleştirip takipçileriyle paylaştılar. Ev çalışanları, akrabaları işte hepsi birbirine sarılıyorlar. Adeta bir zafer kazanmış havası ve ardından da storyler, storyler, storyler zaten. Ataşehir'deki mesela şirketi paylaştı. Bu koltuk, bu oda beni çok özledi diye. Acaba yine o eski günler geri mi gelecek? Benim de aklıma o geldi. Hani işte güzellik salonunun önüne böyle lüks arabalarla gelip orada çalışanların alkışları arasında içeri giren, patron koltuğuna oturan bir Dilan Polat vardı. Bakalım o görüntüleri yine görecek miyiz bu karardan sonra? Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda yazın.